Vay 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 oğlum, sonunda benim de modelli arabam oldu ya. Şununla bir akrabaları ziyaret edelim de şeklimiz olsun. <laughs> Merhaba canım, merhaba merhaba. Yavaşça kapatalım. Bak bak nasıl da hepsinin dibi düştü. Tamam ya, o kadar şey yapmayın. Çocuğum orayı elleme bozacaksın ama bak. <laughs> Babası bir şey de. Tamam oğlum, çok övmeyin lan. Şş, nazar değecek ha. Ne yapsam, arabayı mı kötülesem lan? Manitayı alalım da iki tur atalım. Aşağıdayım. Gel canım gel, hoş geldin. <laughs> Nasıl ama araba? Anlaşıldı, bununla da olmayacak. Kilitlendi değil mi lan? Ne bakıyorsun kardeş? Fırça çiziyor. Cüzdan, telefon, araba anahtarını da şöyle koyalım. Benim arabam, yeni aldım. Ben kendim aldım. Ulan arabayı buraya park ettik ama ya öndeki çıkarken çarparsa? Ben başka yere park edeyim ya bunu. Heh, burası güzel bak. Bizim camdan görünüyor mu? Evet. Ulan vicdansız da kayış gibi duruyor ha. <laughs> Benim arabam. Benim. Ben aldım. Aha, çocuklar top çıkardı. Oğlum burada oynamayın lan. Gidin başka yerde oynayın. Vallahi keserim topunuzu ha. Çöp kamyonu yandan sürtecek gibi. Bugün dolu falan yağar mı lan acaba? Arabanın üstüne battaniye mi örtsem? <laughs> Canım arabam.